REŞADİYESPOR Gençler Birliği birinci amatör küme maçı başladı. Şimdi Beco. Beco çekti topu, sola doğru oynadı. İleriye doğru bir top. Şimdi Erik buluştu. Kamerunlu oyuncusu Şakli. Şakli'nin vuruşu az farkla out oldu. Şakli Gabonlu oyuncusu Reşadiyespor'un. İmat uzaklaştırdı topu. Beco göğsüne aldı. Uzaktan vuruşunu yaptı. Kaleye doğru gidiyor top. Az farkla out oldu. Beco. Sağ tarafta Mesut. Şimdi Şakli'nin önüne doğru gidiyor. Gitti. Karşılıyor onu. Şakli ortasını yaptı. Tehlikeli pozisyon. Vuruş az farkla out oldu. Bir atım vuruşu. Bu. Şimdi Şadli'nin önünde kaldı top. Şadli. Şadli'nin vuruşu zayıf. Out oldu. Şadli aldı topu, ilerliyor. Tehlikeli bir şekilde gelişti atak, sol taraftan bir orta ama Birat'ı geçti top. Birat gitti. Aldı topu. Karşısındaki oyuncunun geçti. Yerden geçti. Orada kaldı. Oyun devam ediyor. Taç. Bir hat. Top döndü. Bir aralardan çıkmaya çalışıyor. Bir hat. Bir hat. Penaltı verdi hakem pozisyonda. yedi numaralı Türkiye'nin müdahalesi. Penaltı kazandı REŞADİYESPOR.
Niye yanına çağırmıyor?
Kazanılan penaltıyı Reşadiye Spor'da Beco kullanıyor.
Oğlum hoca dedi çaldıktan sonra lan o.
Beco penaltı atışı kullanıyor. Beco vuruşu gol oldu. bir sıfır öne geçti REŞADİYESPOR Gençler Birliği karşısında. Beco dört kişilik bir baraj var önünde. Beco'nun vuruşu döndü kaleciden. İmat güzel kurtardı bu pozisyonu. Ceza sahası içerisinde Osman Beco.
Bir hamle yaptı. Erik sol taraftan Erik. Erik oynamaya çalışıyor. Ortasını yaptı. Şakli pardon. Şakli ortasını yaptı. Erik tamamladı ve iki sıfır oldu. Şakli güzel hareketlerle soldan önünü boşalttı. Çok iyi bir asist yaptı. Gabonlu Erik, Kamerunlu Erik'e ve iki sıfır oldu. İkinci yarı başladı. İlk yarı Reşadiyespor'un Gençlerbirliği karşısındaki sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Burak
Şimdi Emre'de yok.
Emre'nin topu geçmedi. Gençlerbirliği oyuncu yerde kaldı. Korneri gösterdi hakem.
Korner hoca, korner hoca.
Topa müdahale olarak değerlendirdi bu pozisyonu. Korner.
Korner hiçbir şey yok.
on dört numara. Can. Can'ın pası Muhammed. Şakli. Şakli içeri doğru bir top. Bir hat gitti. Yetişebilecek mi? Bir hat. İmat. Müdahale etti. Oyun devam ediyor. Erik tekrar İmat'ın müdahalesi.
Kaleci kaleci değil oyuncu.
Korner eline çarpmadı diyor hakem.
Gibi çıkış.
Göğsünden döndü diyor. Korner. Top diğer Muhammed'e geldi. Şimdi Cihan. Beco aldı. Beco sağa doğru iyi bir top. Şakli müsait durumda. Şakli dışarı. Muhammed.
Ben ben
Tarla dışı kullanılıyor. Beco. Beco ortasını yaptı. Şakli'ye kesti topu. Gol pozisyonu. Golü atan Hasan, Hasan Kırıt. Şakli çok güzel indirdi Hasan'a topu. Hasan da kafayla kaleyi gördü. üç sıfır. Şakli. Hasan Kırıt.
Nereye gidiyorsun lan?
Beco. Aradan Aydın. Solda Şakli. Offside bayrağı kalktı. elli beş numara kim? Mehmet. Beco. Hasan sağ taraftan Diyar gitti. Diyar. Diyar'ın ortası gol pozisyonu ve golü atan Aydın. Aydın büyük tecrübe golü attı. dört sıfır oldu.
İleri doğru bir top. Ahmet kesti. Cihan. İlhan. İlhan'ın pası Şakli. Şakli bıraktı topu Diyar'a. Diyar'ın pası. Bedirhan'ın vuruşu az farklı out oldu. Pas güzel. Karşı karşıya Beco. Son anda İmad önledi. Korner. Paslaşarak. Bedirhan. Pası Aydın alamadı. Şimdi Şakli gitti.
Lan nasıl ısındı lan?
Offside bayrağı kalktı. Bak Aydın yine attıydı ama offside bayrağına takıldı Aydın.
Tamam da.
Sol taraftan tehlikeli bir pozisyon içeri kesti Aydın. Aydın müthiş bir pozisyonu kaçırdı. Hasan Kırıt gitti. Hasan Kırıt. Şimdi Diyar.
O kaleci.
İmad iyi kurtardı bu pozisyonu. Korner.
Çatınca.
Hasan Kırıt'tan Şakli'ye. Şakli bıraktı içeri. Tekrar Şakli'nin önünde kalktı top. Şakli pası. Aydın atladı üstünden. Gol pozisyonu. İmad yine kurtardı. Aydın önünde kaldı top. Aydın. Aydın yine kaçırdı.
Tecrübe.
Çok güzel bir pozisyondu.
Büyük tecrübe. Oğlum adam pozisyona giriyor, sen onu da yapamıyorsun.
İlhan pası. Şakli gitti soldan. Şakli. Şakli çekti sola doğru topu. Gol pozisyonu. Şakli bırakmadı Ahmetcan.
Oğlum adam pozisyona giriyor. <laughs>
Karşılaşma sona erdi. Reşadiyespor dört, Gençlerbirliği sıfır.